Arkadaşlar bugün sınıf arkadaşımla Erangel oran kasacağız. Diğer videonun devamı burada. Arkadaşlar şimdi gece atlayacağız arkadaşımla.
Peki neden kurtarmaya çalışıyorsun kardeşini?
Şimdi gece atlayacağım. Ben atlatacağım ikimiz de.
Kimse sahip çıkmıyor. Tek sahip çıkanı benim. Çocuğum benim yanımda durduramıyorum. Ben de bu sefer çocuğumu da aldım mahkemeyle beraber.
Arkadaşlar siz de bizlerle oynamak istiyorsanız I D'nizi şey yazabilir, yorumlara yazabilirsiniz.
Kız kardeşin dini nikahlı bir beraberlik yaşıyor mu?
Şimdi atladık.
Biriyle bir evlilik planı yapıyor mu?
Şu an üç kişi var.
Böyle bir tanıştırılma.
Bu arada arkadaşım da şu an YouTube videosu çekiyor. Onun kanalına da abone olmayı unutmayın. YouTube kanalı açıklamada.
Çocuğuna bakacak ve senin yanında olacak.
Şöyle.
Zaten annesinin İrem Hanım bakın vallahi kavram her şey herkese bu ülkede zaten herkese
İşte arkadaşım baydılar.
Dinleyin o zaman lütfen. Bakın siz
Sıkıştım şu an.
Neden? Ee, yaklaşık bir hafta ya da on beş gün sonra kız kardeşiniz Ceren Hanım on
Şimdi yardıma gidiyorum.
O yüzden de geçici vasilik statünüz sona erecek. Siz bu çocuğu alan ha istediğim asıl soru
Ya. Maalesef arkadaşlar lootum olmadığı için alamadım adamı.
Ceren'in bebeğini
Şimdi Pochinki'ye atladık. Bizi Pochinki'ye atlattı oyun.
bu program ihbar
Bakalım burada ne yapacağız.
Sizin birlikte yaşadığınız kişi hakkında da e, dinleyin bir sizi dinliyoruz ama dinlemeyi öğrenin bir dakika.
Adam yok galiba arkadaşlar.
Kişinin de eğer sabıka kaydı varsa, bu resmi bir evlilik değilse, birlikte yaşam içerisinde bulunduğunuz kişinin sabıkası ya da
Ben A K M'yi seven bir insanım.
bir tehlike söz konusu yok. Ha, bunu bilemem. Bunu devlet araştırır ama gelen ihbarlarda öyle demiyor. Hiç sıkıntı yok. Döneceğim Ceren hazırsa İrem, e, kız
Şimdi adam var. Adam geldi. Şu an burada adamlar var. Canım yok. Kitim yok maalesef. Kit lazım bana.
Şimdi burayı temizledik. Benim maalesef bu el az kilim var. Şimdi güzel. Şimdi School'a doğru gideceğiz. Şurada adam var. Bot galiba. Evet, bot. Bir can basalım. Şöyle bu da bottu. Evet, şu an arkadaşımla burayı temizledik. Tokyo'ya gideceğiz şimdi. Hala adamlar varmış. Geri dönüyoruz.
Orayı artık arkadaşıma bırakıyorum. Ben araba bulup geliyorum. Hala araba bulamadım. Eğer win alırsak size armağan ediyorum bu win'i. Ama hala araba yok. Uçan alımız, uçan alımız da yok arkadaşlar. Evet, buggy bulduk. Şimdi arkadaşımı alıp Tokyo'ya gideceğiz. Fişek atmışlar arkadaşlar. Sizce hangi desen güzel? Diğer videolarda hangisini kullanayım? Tokyo'ya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, Tokyo'ya geldik ve arabalar var. Galiba adamlar var. Ha, rush oynayacağım. Evet, adam var. Kişiler. Dikkatli oynamamız lazım. Ben bir yan evden oynayacağım. Hmm. Yan evden oynayayım dedim de arkadaşlar burada da adam var. Pusmuş olabilir. Ses gitti, ayak sesi. Bence arkadaşlar pusuyor. Gitti. Hayır ya, var. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Hoşça kalın, mutlu kalın. Kanala abone olmayı unutmayın.